Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ada bugün sizlerle birlikte kanalımıza hoş geldiniz ya da kanalımıza aynen aynı şey oluyor. Bugün sizlerle birlikte Quidditch oynayacağız. Ya bu benim çektiğim videoların arasında en boş video. Yani beğenmeyenler şimdiden boş olduğunu anlayıp sadece sohbet amaçlı açtım bu. Yap baş yapmıyorum. Konuşamıyorum. Candan benim. Quidditch şu tarafta. Pingim var birazcık da. yüz kırk sekiz pingim varmış lan, bir şey yokmuş. Oğlum üç kişiyiz ha Quidditch'te. Çok hızlı biter o. Biz birbirlerimizi bulana kadar o. Ağzına sıçayım. Oğlum ya. Bok, bok yoluna giden ben. Sinirden ağlayan yine ben. Sinirden ölen yine ben. Ölsem ben. <laughs> Oğlum anladım, kafam karıştı. Yok. Hop. O ananın bok yoluna gittik ya. Ama başarı, başarabilir miydim? Hiç bilmiyorum. Ama başaracağım bebeğim. Oh, oh. Git. Git. Bir de şu Caps Lock'u kapat. Oğlum böyle diye bir ses geliyor ya. O çok hoşuma gidiyor. Bir de server ne derseniz son oyuncu bir nokta sekiz şey yapıyor sadece. Yani oynamak isteyenler sadece bir nokta sekizde gelebilir. Ağzına sıçayım. Çift tıklamayı unuttum. Çok uzun sürecek sanırım bizim başlamamız ya. Buraları keseriz Burak. Burak dememin sebebi şu. Hop. Atla kız. Atlayamayacağız sanırım. Biliyorum. Bak sonuna kadar geliyoruz. Orada düşüyoruz. Bokuyorum. Sonra oraya atlayabildim. Sonra yine düştüm. En çok ilerlediğim son zaten zaten en çok burası. Şu an en çok oraya kadar gidebildim. Bakın. Bir bok beceremedim. sekiz kişi deniyoruz ya. Şu, şu parkurun sonunda acaba ne var? Bir dakika bakacağım ben ya. Şuradan yine devam ediyor. Sudan aşağı iniyorsun, bitiyor. Gereksizmiş ya.
Aleyküm selam yazıyor uzunca. Benim şimdi bilmiyorum A S yazsam. Yok yanlış an ananı yanlış anlamayın ama. Oğlum bak. Benim bilgisayarımın mouse'unun kablosu çok uzun. Ben aldım da alışamadım bir türlü ya. Aha. Oğlum bir dakika sağdan bakıp duramayacağım. Uy, uy. Şu ileridekine direkt atış yapmak istiyorum. O da bana bakıyor. Oka gitti. Ok yolundayım. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım, ben nasıl ölüyorum? Hop görürsün. Anca rüyanda Pepe. Ağzına vereyim. Ağzına sıçayım adamın önünde. Çok küfür etmi edebilirim ama küfürler şu tarzda. Tam küfür değil, içinde küfür içermediğinden dolayı. Ağzına sıçayım. Ağzına. Oha. Birazcık oynayamıyorum. Neyi de bileyim. Sadece on nokta sekiz buçuktan bokçuluğum iyi o kadar. Oğlum bunlar beni tokatlıyor ya. Ağzına sıçayım, sana karışmadım bak. Of.
Ah, değdiremiyorum. Oo bak kısa sürdü bu maç sanki. Bana mı öyle geliyor? Bakacağım ya. yirmi beş ulaşan mı kazanıyor? Ne yapıyor oğlum? Hızlı oyun. Hiç beklemek istemiyorum. Çünkü güzel oyun yani. Ben Minecraft çocukluğumdan beri sevmişimdir. Benim zaten ilk oynadığım Minecraft sürümü bir nokta bir şeydi ya. Bir noktalarda bir şeydi de yedi falandı. bir nokta yedilerde bir şeydi. Ama bir nokta sekizi ilk defa oynadım. O da bu sürüm zaten. Şeyde başlamıştım ben, böyle bir sürüm vardı. Zombilere falan vurduğunuzda, game mode'da olduğunuzda bile size böyle karşılık veriyorlardı, üstünüze geliyorlardı. Çok güzeldi oğlum o sürüm ya. Kendimi süper kahraman gibi hissediyordum. Ok mok attıklarında çok hoşuma gidiyordu. Sanki ben süper kahraman ya da süpermenmişim gibi de bana gelen oklar bana bir şey olmamış gibi geri sekiyordu ya. Çocukluk tabii. Hoşumuza gidiyordu. O zamanlarda Superman'in filmleri çok seviliyordu. Ama ben yine Spider-Man'den yanayım. Olta molta atıp örümcek adammış gibi uçuyordum, sürülüyordum. Atıyordum diyelim şuraya. Uiii, uçuyorum. O kadar yani. Yaptığım şey bu. Yani çok aham şahım bir şey beklemeyin yani. Mod, mod indirmeyi de falan bilmiyorum. Zaten Minecraft indiren de benim bir kimdi ya bana ilk Minecraft indiren? Arkadaşım mıydı? Ya sonradan indiren bir mahallemizde büyük bir abi vardı. Şu anda büyük, şu an on sekiz yaşındadır. Ya yanlış bilmiyorsam on sekiz yaşında. Abimiz bana bir nokta sekizi indirmedi herhalde. Bir şey indirdi. Onda da ilk defa olta gelmiş. Oltanın ilk geldiği sürüm. Onu onunla oynuyorduk. Üçümüz beraber kurup oynuyorduk. Ve ben onu o zamanlar kurup'un ne olduğunu bilmiyordum. Ona buluşma diyorduk. <laughs> Buluşuyorduk ya. Ya herkese abartıyordum ben abimlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Orada mükemmel falan diyorum. Tabii ne oldu sonra? <laughs> Herkes öyle güzel bir şey olmadığını öğrendi. Sonra bir baktım bizim mahalledeki herkes Minecraft. Herkes indirmeyi biliyor, tek ben bilmiyorum. Sonra gittim ben de araştır araştır öğrendim işte ya. Ağzına sıçayım, şuradaki tabeladan başka bir şey yapamıyorum.
Aha, pembik pembik pembikleri severim. Mantar bloğu diyor değil mi lan bunların bloğu? Bayağı da survivor oynamıyorum Minecraft. Karşımda adam yok, o yüzden sayı koşabilirim. Bir dur. O da böyle koşuyor. Aa, ben buraya atladım, tamam. Boşa gitti. Çok uzaktayken denememeliyim herhalde. Ağzınıza. Adamlar hala bana rushlıyor. Oğlum ne oluyor? Oğlum bak. Sinirlendirmeyin abinizi. Bir kere hepinize abi. Oğlum bak, ben size vurmuyorum. Siz nasıl bir insansınız? Şimdi her an biri ölüyor ya arkadaşlar. Oha, tek yedik. Şlak diye yedik suratımızı arkadaşlar. Boşa gitti o zaten. Ona da üzülüyorum. Ölme, öldüreceğim ben seni. Hop, bu sefer yemem. Of, bu yedim, yedim. İkinci sıradayız oğlum bak, kaybedemem ben ikinci sırada. Oha lan. Ok yoluna mı gittim ben orada? Zaten benim daha gelmelerine üç leş var adamların ama. Koş adamın arkasına. Oğlum ben sana vurmadım. Öldürecek mi de neyse. <laughs> Adam öldürme derdindeydi adam. Tamam lan, ben de buradan nişancıyım. Bak. Sinirleniyorum bak.
Oha. Oylar iki kişi bir adama dalınır mı? Ben o kadar da ölseydi var ya. Oha, bok yoluna gittik. Duran adamı vuramadım ya, onu üzülüyorum. Ya ben birazcık sinerjik oynamaya başladım. Yani her an sanki Fortnite oynayan bir adammışım gibi. Elim ayağım altı yedi düğmeye tıklıyor. Oha, dayak yiyorum. Gel lan buraya. on yedi leş ne lan? Ayı. Woo. Woo. Şimdi sadece başını söylüyorum çünkü. Ağzına sıçayım. Ben mi ateş ettim ama oha, ben dördüncüye düştüm lan. Acil adam almam lazım. Tamam. Oha. Oha. Tamam, vururlar. Ağzına sıçayım, görmedim. Oha. Yedim ama. Üçüncülüğe düştük. Oha. Adam gördü mü? Dördüncülüğe düşmüşüz arkadaşlar. Neyse, bugünkü videoda bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Ne oldu lan? Video böyle kapanmıyor muydu? Dur. Bay bay.